Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizde yüz otuz beş personelden alacaklar nolu hesabı işleyeceğiz. Personelden alacaklar hesabına beş tane soru yazdım. bir. İşletmemiz personeli Ali'ye yirmi beş bin T L borca para vermiştir. İşletmemiz personeline borca para verdiğinde yüz otuz beş personelden alacaklar hesabı yirmi beş bin lira borçlu. yüz iki bankalar hesabı yirmi beş bin lira alacaklı olur arkadaşlar. İkinci sorumuzda personel Ali işten ayrılmıştır. İşletmemizin çalışanı işten ayrıldığında artık yüz otuz beş nolu hesap çalışmayacağı için yüz otuz beş nolu hesabı alacaklandırıp yüz otuz altı diğer çeşitli alacaklar hesabı borçlu yirmi beş bin lira, yüz otuz beş personelden alacaklar hesabı alacaktı yirmi beş bin lira kaydediyorum. üç. Ali'den para yazılı olarak istenmesine rağmen parayı ödememiştir. Alacak şüpheli hale gelmiştir. İşletmemiz Ali'ye vermiş olduğu borcu resmi yollarla yazılı olarak istemesine rağmen Ali'nin ödememesi durumunda alacağın şüpheli hale gelmesi söz konusudur. Bu da yüz otuz sekiz şüpheli diğer alacaklar yirmi beş bin lira borçlu, yüz otuz altı diğer çeşitli alacaklar yirmi beş bin lira alacaklı olur. Dördüncü sorumuzda tamamına karşılık ayrılmıştır. altı yüz elli dört karşılık giderleri hesabı borçlu, yüz otuz dokuz şüpheli diğer alacaklar karşılığı alacaklı çalışır arkadaşlar. Beşinci ve son sorumuzda da alacağın on bin T L'si tahsil edilmiş, kalanının tahsil edilemeyeceği kesinleşmiştir. Alacağın on bin T L'sinin tahsil edilmesi yüz iki bankalar sıfır bir T L hesabı on bin T L borçlu, yüz otuz sekiz şüpheli diğer alacaklar on bin T L alacaklıdır. Bunu karşılıklardan da düşüyorum. yüz otuz dokuz şüpheli diğer alacaklar karşılığı on bin T L borçlu. Tahsil edilenin konusu kalmadığı için altı yüz kırk dört konusu kalmayan karşılıklar on bin T L alacaklıdır. Geriye kalan on beş bin T L'lik bir bakiyeyi de artık ne yapmamız lazım? Kayıtlardan çıkartmamız lazım. yüz otuz dokuz nolu hesap yirmi beş bin T L alacaklıyken burada on bin T L borçlandırılmıştır.
yüz otuz sekiz nolu hesap yirmi beş bin T L borçluyken burada on bin T L alacaklandırılmıştır. Bunu da ne yapıyorum? yüz otuz dokuz, yüz otuz sekiz şüpheli diğer alacaklar on beş bin T L borçlu. yüz otuz dokuz şüpheli diğer alacaklar karşılığı on beş bin T L alacaklandırıyorum ve hesabımı kapatmış bulunmaktayım arkadaşlar. beş soruyla yüz otuz beş nolu personelden alacaklar hesabını görmüş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.